Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile videosundan selamlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlere yeni bir uygulama tanıtacağım ve bu uygulama sayesinde bedava U C alamayan kardeşimiz kalmayacak.
Bak işaretimde adam.
Kısa bir süredir sizlere video atamıyorum arkadaşlar.
O şu an buradaydı.
Bunun sebebi sizlerden gelen destek arkadaşlar. Yani sizden gelen destek artarsa daha fazla her gün yeni yeni uygulamalar ben sizlere göstermek isterim.
Basalım mı?
Yeni yeni şekilde sizlere U C kazanma yöntemlerini anlatmak isterim fakat gereken destek gelmiyor.
Abi arkamda. Aldım abi onu. Helal.
Mesela video paylaşıyorum, elli like geliyor, yüz like geliyor.
Çık abi.
Yani izleyen herkes en azından bir like atarsa, yani yorum falan atın demiyorum, aboneliği de geçtim artık.
Kalkan arkası.
En azından videoyu bir like atın ki hani video daha fazla kişilere ulaşsın.
Abi öldü.
Daha fazla kişiye ulaşırsa biz de motive oluruz. Ee, daha fazla kitle gelir, daha fazla kişi gelir. Ee, biz sizler için yeni yeni uygulamalar araştırıp yeni yeni şekilde sizlere U C kazandırmaya çalışırız.
Tamam abi.
Yani şu an videoya geçmeden önce hemen geçeceğim. Yeni uygulamayı sizlere tanıtacağım ama e, şu an videoya geçmeden aşağıdan bir like atıp kanala da abone değilseniz bir abone olun arkadaşlar.
Abi baydım.
Al arabayı, al arabayı.
Yapamayan arkadaşlar da aşağıdan e, yorum yapıp belirtebilir.
Bak.
O şekilde ben yorum atanlara destek olmaya çalışacağım. Ve kısa bir not daha söylüyorum dostlar. Şimdi bu uygulama tanıtacağım fakat farklı bir şekilde daha benim daha çok U C alabildiğim bir yöntem var.
Abi bizi takipliyor bu arada.
Bunu da sizlere ben tek tek yapmak istiyorum. Ama bunu YouTube üzerinden yapamayız arkadaşlar.
Önümüzde alalım.
Yani bedava U C kazanmak istiyorsanız bu anlatacağım e, uygulama dışında, yani farklı şekilde
Abi mantar bomba var burada. Bura bura bura.
Adam var, adam var, adam var.
e, bedava U C kazanmak istiyorsanız açıklama kısmına e, Discord linkimi bırakacağım. Lütfen herkes Discord'a gelsin.
Tamam abi.
Discord'a gelen arkadaşlara sesli sohbet üzerinden sırayla e, tek tek bedava U C yapacağız arkadaşlar. Tek yapmanız gereken, şu an bu videoyu izliyorsan aşağıdan like attın, kanala abone oldun, Discord'a gel, bedava U C kazanamazsan e, işte
Ben
Aa bizim adamı bitirdi.
git kanaldan çık, bir daha videolarımı falan izleme. Yani kanalı gizle, engelle, ne yapıyorsan yap. Okey. Videoyu beğendin, Discord'a geldin, abone oldun. Bu kadar. Bekliyorum hepinizi. Şimdi videomuza geçelim, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, uygulamamızı sizlere göstereyim. Uygulamamızın adı Algıda ile Kazan. Bu uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Bu uygulamayı, e, bu uygulama nasıl? İlk önce uygulama mantığından size bahsedeyim. Uygulama içinde bakın zaten arkadaşını davet et altmış kazan, ilk kodunu girsin otuz kazan, işte sen de otuz kazanıyorsun gibi burada puan kazanma varyansları var. Ya varyantları var işte, her neyse. İşte bu şekilde puan kazanıyorsunuz. Puan kazanması zor mu arkadaşlar? Değil. Nasıl değil? Şimdi ben ilk önce uygulamanın ee, şeyini, işleyişini sizlere göstereyim. U C'yi nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Sakın videoyu atlamayın arkadaşlar. Videoyu atlarsanız gerçekten öğrenemeyeceksiniz. Videoyu izlemeye devam edin. üç beş dakika ayırın. Ya gerçekten zaten Discord'a falan geldiğinizde de zaten U C kazanacaksınız. Buna söz veriyorum yani.
E, U C'nin, e, U C'nin diyorum, uygulamanın işleyişi davet edip altın kazanmakla alakalı arkadaşlar. Bakın iki yüz otuz puanım var ve ben hiçbir şey yapmadım neredeyse. O, e, bu yediğiniz dondurma çubukları var ya, içinde şifreler çıkıyor. Algıda vesaire falan bilmem ne. O içinden çıkan şifreleri buraya yazdığınızda ekstra puan kazanıyorsunuz. Ve bu çok yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz puan miktarı artıyor. Yüksek miktarlarda puan veriyor çubuklardan. Ya bu şekilde çubuklardan kazanabiliyorsunuz. Ekstra olarak e, arkadaşınızı davet ederek de puan kazanabiliyorsunuz. Nasıl davet edip kazanacağınızı da göstereceğim sizlere. Bir de arkadaşlar şu şekilde kazanabiliyorsunuz. Bakın burada ye kazan diyor. Her gün veya iki günde bir, ne, tam hangi, ne zaman geldiğini bilmiyorum ama her gün geliyor sanırım. E, uygulama içinde ye kazan diye bir şey var. Şöyle şu puan kısmının sağ üst köşesinde çıkıyor. Oraya bastığınızda bu şekilde böyle çıkıyor. Dondurmayı yiyor. İçinden gördüğünüz gibi yirmi beş megabayt, yüz puan, işte bir gigabayt, aşağıdan dondurma yirmi beş puan falan filan bunlardan veriyor arkadaşlar. Ya bu şekilde hem internet kazanabiliyorsunuz bedava, hem de bedava U C kazanabiliyorsunuz dostlar. E, isterseniz bir de ürünlerimize girip bakalım arkadaşlar. Şöyle fırsat dediğimizde buradan alabildiğimiz şeyleri görüyoruz. Mesela günlük yüz megabayt. İnternetiniz mi yetti? yetmiş beş altın verip yüz megabayt çok bir şey değil ama, e, işinizi belki o günlük görebilir. iki yüz elli megabayt yüz altın. Yani yüz megabayt buna vereceğine yetmiş beş altın. yüz ver, iki yüz elli al. Bu daha mantıklı. dört yüz elli ver, bir gigabayt al. Yani gerçekten, e, internet konusunda da günlük, e, iki üç arkadaşınızı davet ederek bile mesela şey yapabilirsiniz. Her gün internet kazanabilirsiniz. Ayda otuz gigabayt internet mesela. Müthiş bir şey. Aşağı inelim. Bizim için önemli olanlar, e, Razer Gold ve Steam kodu. Ama Steam kodunu geçin arkadaşlar. Bizim için önemli olan sadece Razer Gold. Razer Gold'la ne mi yapıyoruz? on T L Razer Gold diyor arkadaşlar. Bakın bin. Yani arkadaşlar burada girdiğinizde, e, puanını ver, kodu al diyor. Şu an yetersiz puanımız olduğu için biz tabii ki bunu alamadık. E, ama, e, siz davetlerinizde giriş yaptığınızda bu puanı biriktirdiğinizde on T L Razer Gold'u alıyorsunuz. Peki abi işte kardeşim ya anlatıyorsun da nasıl davet edeceğiz? Bakın burada arkadaşına öner diyor. Gördüğünüz gibi arkadaş davet için referans kodun. Bu referans kodu, bu referans koduyla arkadaşlar, e, uygulamaya üye olun. Tamam mı? Bak bu referans kodunu şu an ekranda görüyorsunuz. Açıklamaya da bırakacağım arkadaşlar. Bu referans koduyla bu uygulamaya giriş yaptığınızda hem siz kazanacaksınız hem de ben kazanacağım. Tamam mı? Yani Siz direkt uygulamaya girerseniz sıfır puan alacaksınız. Bu uygula-, bu kodla beraber girerseniz otuz puan gelecek. Ekstra olarak içinden de, e, davet koduyla girdiğiniz için direkt, e, uygulama girişi için de size puanlar verecek arkadaşlar. Yani uygulamaya girerken bu davet kodunu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. E, nasıl ko-, davet kodunu kullanacağım diyorsanız da, e, büyük ihtimalle uygulamayı indirdiğinizde giriş yaparken, e, siz orada bilgiler isteyecek. O bilgileri oraya yazacaksınız. Yazarken de bu davet kodunu oraya girmiş olacaksınız dostlar. Bakalım şöyle bir başka bir davet kodu yazma yeri gibi bir şey var mı? Ben de uygulamayı sizlerle yeni yeni keşfediyorum. Yani uygulama bence güzel. Yani on T L Razer Gold alınabiliyor yani bin altına. İyi bir şey bu. Davet kodu yazıyor. Büyük ihtimalle sadece üye olurken, e, olan bir şey. Üye olurken bu davet kodunu yazmayı unutmayın. Peki abi Lazer Gold'u aldık. Nasıl yükleyeceğiz? Lazer Gold'u aldınız abicim. Geliyorsunuz. Şöyle girelim şuradan. Şuradan buraya ne yazıyorsunuz? Midas Buy. Midas Buy bizim, e, canımız, ciğerimiz. Şöyle şuraya bir pin yazayım. Hı, tamam. Buraya giriyorsunuz abicim. Buraya I D'nizi yazıyorsunuz. Ben en son U C attığım bir arkadaşımız vardı bedavadan. Ee, ona U C atmıştım. Oradan onun I D'si gözüküyor. Siz I D'nizi yazın oraya. Aşağıya gelin. Razer Gold Pin yazıyor arkadaşlar bakın. sıfır nokta beş T L'ye bile U C alınabiliyor. Böyle bir şey yoktu. Yeni getirmişler bunu. bir lira, iki lira, üç lira, beş lira, on lira. on liraya arkadaşlar yetmiş beş U C alabiliyorsunuz. Yani bir tane şey yapıyorsunuz, oradan Lazer Gold alıyorsunuz on liralık yetmiş beş U C. E, on tane yapsanız yedi yüz elli U C. Yani bu sizin elinizde. Ne kadar fazla emek verirseniz birazcık uğraşmanız gerekiyor ama çok zor değil. Hani hiç U C alamayan arkadaşlar, hiç Royal Pass'ı olmayanlar, işte isim kartı isteyenler vesaire falan, bu yöntemlerle yani günde birazcık vaktinizi bile ayırsanız, yani çoğu arkadaş zaten gidiyor oyuna giriyor, boş boş oyun oynuyor. Boş boş günde vakitlerini geçiriyor. Ha, bu şekilde en azından, e, U C kazanmak isteyenler bu yöntemleri kullanarak U C çok rahat bir şekilde kazanabilirler. Buradan buraya tıklıyorsunuz. Şimdi öde diyorsunuz arkadaşlar. Ee, dedikten sonra zaten Razer Gold pininizi giriyorsunuz. O şekilde U C'nizi alabiliyorsunuz dostlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bu sadece bir gösterdiğim bir yöntem, bir uygulama. Bu farklı bir yöntem. Daha farklı yöntemlerle, e, benim sizlere U C yapmamı istiyorsanız tekrardan söylüyorum, açıklamadaki Discord linkine tıklayın gelin. Discord'a gelirseniz benden U C kazanırsınız. Buna söz veriyorum. Ee, Çok basit yöntemler var. Yani ben sizler için sadece destek olmaya çalışıyorum. Yani Discord'da toplanalım, tanışalım, muhabbet olsun, sohbet olsun, yayınlara gelin, e, beraber bir şeyler yapalım diye uğraşıyorum. İnşallah bir gün gereken desteği aldığım zaman e, güzel işler yapacağız arkadaşlar sizlerle beraber. E, bu videomuz bu kadar. Başka da söyleyecek bir şey yok. Discord'a gelirseniz bedava U C kazanabilirsiniz. Bunu tekrardan söylüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Öpüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.